Bülent Serttaş'ın yaklaşık bir ay önce çıkardığı Kesme İşareti Akdeniz Kesme İşareti şarkısının klibi YouTube'dan sansür yedi. Platform, klipte erotik içerikler olduğu iddiasıyla gelen şikayetlerden dolayı üç yüz seksen binden fazla izlenen videoyu yayından kaldırdı. Şikayet edenlerin sektörden olduğunu düşünüyorum. Milliyet'ten Sercan Kısmet'in haberine göre, bunun üzerine harekete geçen Serttaş videonun geri yüklenmesi için başvuru yaptı. Yapılan araştırmada erotik içerik olmadığı tespit edilen video yeniden yüklendi. Yaşadığı olay sonrası sitem eden şarkıcı, yapan vatan hainidir. Ülkemin tanıtımı için birçok şey gerçekleştirdim ve devam ediyorum. Şikayet edenlerin sektörden birilerinin olduğunu düşünüyorum dedi. İşte klipten kareler. Kaynak, diğer kaynak bağlantısı, haberler nokta com adbloctest.